Evet arkadaşlar, ben Bunyamin Istanbullu. İlk defa YouTube'da ilk videomu paylaşacağım. Burada bugün size Swamp Attack'ın bir açığını göstereceğim. İlk başta menüye geçiyoruz. Oradan ayarlar. Oradan tarih ve saate geçiyoruz ve tarih ayarla deyip çıkıyoruz. Ama açık kalıyor. Ve Swamp Attack'a geçiyoruz. Ve oyunumuz açılıyor. İşte oyunda günlük hediyeler olduğu için bir saniye şöyle haritaya gidiyoruz. Ve işte şu an size oyunun açığını göstereceğim. İlk başta buraya geçiyoruz. Tarihi bir günleri alıp ayarla yapıyoruz. Ve oyuna geçiyoruz. Oyna yapıyoruz. Günlük ay <laughs> teknik hatayla karşılaşıyoruz. Günlük hediye geliyor. Ve sonra yine geçiyoruz. Tarihi yine ileri alıyoruz. Ve yine geçtiğimizde bir kez daha günlük hediyemiz oluyor ve size oyunun açığı böyle açıktır. Bir dahaki sefere yeni bu oyunda karşılaşmak üzere. Yine görüşürüz. İyi günler.